Merhaba arkadaşlar, yeni bir bayi incelemesine hoş geldiniz. Bu videoda Volkswagen bayisindeyiz. Ocak iki bin yirmi altı itibariyle indirimli Volkswagen fiyatları açıklandı. Hala iki bin yirmi beş modeller satılıyor, iki bin yirmi altı modeller değil vereceğim fiyatları arkadaşlar. Hem indirimli fiyatları hem de hangi paketlerin var olduğunu söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar gerçekten video beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten bu videolar için tüm detaylı notlarımızı, indirimli fiyatlarımızı not ediyoruz ve sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz ki siz de en indirimli fiyattan bu araçlara sahip olun diye hem de kampanyalardan haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. YouTube'dan izleyen arkadaşlar videoyu beğenip abone olursa çok seviniriz. Aynı şekilde bu videolarımızı TikTok'ta da uzun haline atıyoruz. TikTok'ta izleyen arkadaşlarımız da çok çok izleniyor. Bu arada da video beğenip beni yine aynı şekilde TikTok'tan takip ederse çok sevinirim. Aynı şekilde Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Orada da kısa kısa videolarımızı atıyoruz. Hızlı bir şekilde geri dönüş alabilmek için, indirimli fiyatlardan haber olmak için bu videolar tabii ki bir tık uzun oluyor. Instagram'da da yine teknoloji notları Doğan Sancak olarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelin hep beraber Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle Volkswagen bayi turumuzu gerçekleştirelim. Öncelikle bayide var olan araçları bahsedeceğim. Aynı zamanda var olmayıp da yine satışta olan modeller ve paketler de var. Ondan bahsedeceğim. İlk öncelikle küçük segmentlerden başlayıp daha sonra büyük segmentlere doğru gidelim ki hem e, karışıklık olmasın, ona göre de videoyu izlemiş olursunuz. Öncelikle arkadaşlar iki bin yirmi beş model Polo Life, sadece Life paketi geliyor. Bu yeni yasadan etkilendi. Çünkü Polo'lar biliyorsunuz ki Güney Afrika'da üretiliyor ve bu yeni çıkan düzenlemeden etkilendi. Hatta yakın bir zamanda tamamen gelmeyeceği söyleniyor. Onun da bilgisini vereyim. Sadece Polo Life paketi yer alıyor. iki milyon iki yüz yirmi bin liste fiyatı var. bir milyon altı yüz doksan bin T L'ye Polo Life'ı alabiliyorsunuz arkadaşlar indirimli olarak. Diğer paketler ise gelmiyor. Golf'e gelelim. Golf'e de aynı şekilde iki bin yirmi beş model Golf'te sadece Life paket geliyor. Herhangi bir şekilde diğer paketler Style, R-Line olsun gelmiyor. iki milyon altı yüz on sekiz bin T L'lik bir liste fiyatı var. iki milyon yüz bin T L'ye düşüyor. Golf Life nerede bakarsanız bakın beş yüz on sekiz bin T L'lik bir indirim geliyor. Ee, yine aynı şekilde Polo da beş yüz bin T L'nin üstünde bir indirime geliyor. beş yüz on bin T L'lik bir indirime geliyor. Gelelim bu bayide yer alıp da indirimli olan bir tık üst segment ve elektrikli olan I D dörde bakıyoruz. I D dört gerçekten tasarım olarak beğendiğim ama menzil olarak insanların bir tık uzaklaştığı bir model olduğunu söyleyebilirim. Artık bir üst vergi diliminde kalıyor. Şu andaki bu modelde metalik renk olduğu için listeye baktığınız zaman üç milyon bir fiyatı var arkadaşlar. Bir paket geldiği için şöyle bakalım ekrana.
Burada ekran şöyle bakayım, gelmedi. Neyse, ben bu fiyatı vereyim. Bu aracın normalde arkadaşlar metalik renkle beraber iki milyon beş yüz yirmi altı bin T L liste fiyatı var. iki milyon yüz doksan bin T L'ye alıyorsunuz. elli iki kilowattlık bir batarya, yüz yetmiş beygirlik bir güç, yüz yirmi beş kilowattlık da kilowattlık da bir motora sahip. Nasıl okursanız okun. Ee, şöyle ger- gerçekten kapı kolları böyle içe doğru gömülü olması güzel oluyor. Güzel bir dijital e, multimedya ekranımız var. on iki nokta üç inçlik boyutunda. Aynı şekilde burada beş inçlik de bir multimedya ekranı var. Dijital gösterge ekranı var. Şöyle bir içeri bakalım. Tam da biraz ışık vuruyor. Gördüğünüz gibi burada e, işte Tiguan'de, Tayron'da olan büyük bir ekran var. Bu ekran üst paketlerde geliyor normalde. Yani Taigo'da, e, T-Roc'da olsun bu ekranı bulamayabilirsiniz arkadaşlar. İndirimli olan fiyattan ama elektrikte şöyle yapmışlar. Bakın burada yüzde doksan iki bir şarjı var ve menzili üç yüz yirmi iki kilometre olarak gösteriyor sizlere. Ben gerçekten dolu dolu beğendiğim bir model. I D dördün I D yedi Pro S modeli gelmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun fiyatı da zaten normalde dört milyon civarlarındaydı. Belki şu anda daha yüksekti. Ben fiyatını almadığım için orada bir şey diyemeyeceğim yani. Gördüğünüz gibi deri koltuklar var burada. Ee, şöyle göstereyim sizlere, kahverengi tonlarında ve gri tarzında da yine nubuk tarzında koltuklar var. Cam tavanımız da var. Büyük bir cam tavan. Tabii ki açılabilir özellikle değil arkadaşlar. Cam tavanımız şurada hemen I D dört şöyle göstereyim sizlere. Elektrikli bir bagajımızda yer alıyor. Bence bunun menzili bir tık yüksek olsaydı tabii ki burada daha çok satılır. Ama şehir içinde ideal bir model. Şimdi gelelim <clears throat> diğer alt modellere. Burada yine aynı şekilde e, Tayron var. Onlardan da bahsedeceğiz. E, Tiguan var. Aynı şekilde. E, hemen Taigo'dan başlamak istiyorum. Arkadaşlar burada Taigo yer alıyor ve Taigo'nun fiyatından hemen bahsedeyim sizlere. Taigo'nun sadece Life paketi geliyor. iki milyon üç yüz kırk altı bin T L'den aynı şekilde bir milyon yedi yüz doksan beş bin T L'ye geliyor. Yine burada da beş yüz elli bin T L'lik bir indirim mevcut. Taigo Life paketi yine bir sekiz yüz gibi. Geçen sene bir üç yüz civarındaydı. B segment hatchback, B segment S U V bir araç. Şöyle göstereyim sizlere. iki adet U S B C burada. Ee, aynı şekilde şey özelliği hızlı şarj noktası da var. Şöyle kameramız şey olmasın. Şöyle şu taraflara da içeri girelim. İçeriği göstereyim sizlere. Manuel el frenimiz, büyük bir vites topuzumuz, yine yaklaşık olarak on inçlik multimedya ekranımız ve on inçlik bir dijital gösterge ekranımızda yer alıyor. Anahtarlı bir çalıştırma var burada. Start stoplu olarak gelmiyor arkadaşlar. Life paketi başlangıç paketi olduğu için bunu geçeceğiz. Hemen bakalım, burada da yine Ee, diğer modelimize bakalım. bir milyon yedi yüz doksan beş bin T L Taigo geliyor. Şöyle hemen diğer modelimiz ise T-Roc. Arkadaşlar T-Roc hepsi Life paket T-Roc. Şu üç tanesinde gördüğünüz gibi Life olarak geliyor. Şimdi burada T-Roc'un fiyatına gelelim. T-Roc sadece Life paket geliyor. iki milyon altı yüz doksan sekiz bin T L'den, yani iki milyon yedi yüz bin T L'den iki milyon yüz yirmi beş bin T L'ye geliyor. Neredeyse beş yüz bin T L'den fazla altı yüz bin T L'lik indirim var. Eğer bir üst pakete geçerseniz Style pakete geldiğinizde iki milyon dokuz yüz elli sekiz bin T L'den iki milyon üç yüz kırk beş bin T L'ye düşüyor. Aynı şekilde burada T-Roc'ta sadece bu iki paket geliyor. Ee, şöyle hemen Life pakete bakalım ve Life paket üzerinden gidelim. T-Roc'un Life paketi iki milyon yüz yirmi beş bin T L gibi fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, T-Roc'ta elektronik park freni geliyor. Taigo, Taigo'dan ve T-Cross'tan farklı olarak. Yine, e, kumaş koltukların çizgisi biraz daha farklı. Gayet güzel. Vites topuzu hemen hemen aynı. Ekranlarda aynı. Burada Life'da herhangi bir tabii ki cam tavan yer almıyor arkadaşlar. Arka tarafa bakalım. Biraz daha derli toplu bir, e, B segment S U V olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha sportif bir hava var. Taigo gibi oval bir tasarıma sahip değil. Daha keskin hatlara sahip. Şöyle göstereyim sizlere. İki tane de burada T-Roc'umuz var. Arkadaşlar bayide, e, T-Cross yer almıyor. T-Cross'ta sadece Life paket var. Onun da fiyatını sizlere ileteyim. iki milyon üç yüz seksen üç bin T L'lik bir liste fiyatı var. Yaklaşık olarak da yine altı yüz bin T L yakın bir indirim var. bir milyon sekiz yüz beş bin T L'ye T-Cross Life alabiliyorsunuz. O bayide yer almıyor. Şimdi geldik Tiguan'e. Tiguan'de bayide üç tane Tiguan var. Hepsi de Elegance paket. Bakın şurada beyaz, burada da siyah. Zaten jantlardan anlaşılıyor. İki farklı renk geliyorsa Piano Black ve, e, Chrome tarzında, sadece tek renk geliyorsa zaten bu Life pakettir. Tiguan'ın Life'ı üç milyon yüz kırk dört bin T L'den iki milyon altı yüz seksen beş bin T L geliyor. Hatta iki milyon yedi yüz bin olduğu internette yayılmıştı ama burada on beş bin T L'lik indirim var. Onu söyleyeyim ekstra olarak. Yine baktığın zaman yine beş yüz bin T L bulan indirimler mevcut. Elegance'a geldiğimizde ise dört milyon kırk dört bin T L'den üç milyon üç yüz on bin T L geliyor. Nereden bakarsanız bakın yedi yüz bin T L'lik bir indirim var. Yani bu karşımızda gördüğümüz arkadaşlar Tiguan üç milyon üç yüz on bin T L gibi bir fiyata sahip. Onu söyleyeyim. Aynı şekilde R-Line paketi var. Ee, Tiguan'ın bu da geliyor. Tiguan'lerde neredeyse bütün paketler geliyor. dört milyon üç yüz on üç bin T L'lik bir liste fiyatı var. üç milyon beş yüz on beş bin T L'ye geliyor. Onu sizlere söyleyeyim. C segment S U V segmentinde gelen E T S bir beş yüz elli beygirlik kırk sekiz voltluk bir mild hibrit motoru da yer alıyor. Bu, e, ani, e, süratlarda ve aynı şekilde şöyle göstereyim sizlere. Siyah rengi de çok güzel olmuş.
Şöyle gerçekten çok havalı bir model. İç kısmına baktığımız zaman bagajı da bayağı geniş. Şöyle kapatacağım. Tekrar buradan şöyle iç kısma gireceğiz. Sizlere göstereyim. Tamamen deri koltuklar. Kolçağımız yer alıyor. iki milyon yedi yüz bin T L'ye bu paketi tercih eder miydiniz arkadaşlar? Bir yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şöyle çok fazla bir güneş yansıması var. Ön tarafa doğru gelelim. Evet, bence gayet şık bir kokpit bizi karşılıyor. Tamamen deri, ergo aktif koltuklar, e, hafızalı, üç kademeli hafızalı olarak geliyor. Tamamen elektrikli koltuklar bizi karşılıyor. Şöyle göstereyim sizlere. İçeri bir gireceğim. İçeri bir gireceğim. Ben şöyle sizlere göstereceğim. Gerçekten şık. Parasını hakkını veriyor ama onu söyleyeyim yani. I D dörtteki gibi on iki nokta üç inçlik, e, büyük bir ekran, multimedya ekranı. Yine burada bol bol saklama alanlarımız. E, start stoplu olarak geliyor aynı şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Ben gerçekten bu modeli beğeniyorum. Vites kolu hemen burada, direksiyonun arkasında. Aynı şekilde şöyle cam tavanımız var. Açılabilir özelliğe sahip. Yine bu da sizlere göstereyim. Yorumlarınızı bekliyorum ve hemen arkadaşlar bir Tayron'a geçelim. Arkadaşlar karşıda hemen Tayron Life var. Zaten jantlardan anlaşılıyor. Tayron'da da yine iyi indirim var. Tayron Life üç milyon beş yüz yirmi, yirmi iki bin T L liste fiyatı var. üç milyon iki yüz seksen bin T L geliyor. Tiguan Elegance'la Tayron Life'ı fiyatları aynı. Hatta Tiguan Elegance daha pahalı, Tayron Life daha ucuz. Tiguan Elegance mı tercih edersiniz yoksa daha büyük boyutlarda Tayron Life'ı mı tercih ederdiniz? Yorumlarda buluşalım. İkisinin fiyatı hemen hemen yakın. Hatta, e, Tayron Life daha ucuz. Biri üç milyon iki yüz seksen bin T L, biri üç milyon üç yüz on bin T L gibi bir fiyata sahip arkadaşlar. Ailem paketi geliyor. Elegance paket gelmiyor Tayron'da. O da dört milyon altı yüz yetmiş binden dört milyon yüz seksen beş bin T L geliyor. Karşıdaki üç milyon iki yüz seksen bin T L'lik bir Tayron'u Life paketini bir yakından inceleyelim ve yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Bayide olan modeller ve paketler bunlar da arkadaşlar. Gerçekten tasarımı heybetli, güçlü bir model. Çok beğendiğimi söyleyeyim. Boydan boya L E D gündüz farlarımız, yine, e, Matrix farlarımız olması gerekiyor. Burada da jantlarımızı yine şöyle sizlere göstereyim.
Ee, yine boyutlarına da bakmış olursunuz. Şöyle arka tarafa geldiğimizde Tiguan'dan bir tık daha uzun bir kasa geliyor. Şöyle göstereyim. I Q L E D farlarımız aynı şekilde. Şöyle bir arka bagajını açtıracağım. Yine elektrikli geliyor. Oğlum elektrikli gelmiyormuş lan Life. Ben şok. Evet. Demek ki üst pakete geçince yani bu kadar büyük bir arabaya da elektrikli bagaj olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Çok geniş bir bagaj alanı var burada yani. Şu bayağı bir geniş. Şöyle sizlere göstereyim. Böyle elle kapatıyoruz. Evet. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Kumaş ve deri koltuklar geliyor. Hmm. Cam tavan da yok bunda. Hmm. Şöyle ön tarafa gelelim. Elektrikli koltuklar da yok. Hmm. Yani bunu üç milyon iki yüz seksen bin T L'ye alacağım. üç milyon iki yüz bin T L'ye, iki yüz on bin T L miydi? Pardon, üç milyon üç yüz bin T L'ye Tiguan'ın Elegance'ı tercih ederdim. Kesinlikle. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Arkadaşlar Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle Volkswagen bayi turumuzu gerçekleştirdik. Genelde tüm modellerde S U V segmenti olsun, B hatchback, C hatchback olsun, yani Polo'dan Golf'e kadar tutun sadece Life paketleri geliyor. Ayın yıldızı bence burada Tiguan. Tiguan'ın fiyatları iki bin yedi yüzden başlıyor ve tüm paketleri yer alıyor. Life, e, Elegance ve R-Line paketleri. Aynı şekilde Tayron'da da yine Ele-, e, Life ve R-Line paketi yer alıyor. Elegance'ı yer almıyor. I D dört geliyor elektrikli modellerde. Elektrikli modellerde bir tık bence yeterli değil. Yine Volkswagen'in Passat'ın plug-in hibriti geliyor. Onun fiyatını vermediysem şu anda altta yazıyordur. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. Video beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizler için geldik ve bütün detaylı indirimli fiyatları aldık, notlarımızı aldık. Size aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Ee, bu büyük emeğin karşılığı olarak küçük bir isteğim var sizden. Sadece videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.